Kıymetli arkadaşlar, Sınav Güncesi kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde Trablusgarp Savaşı 1911 ve Balkan Savaşları 1912-1913'ü inceleyeceğiz. İlk olarak Osmanlı'nın son döneminde yaşanan bazı siyasi gelişmelere değinerek Trablusgarp Savaşı'na ve Balkanlar Savaşı'na geçeceğiz. Osmanlı Devleti son döneminde 1804'te Sırp isyanı oluyor. İsyan eden ilk azınlık Sırplardır. Bu önemli bir bilgidir. 1804 Sırp isyanı, ilk isyan eden azınlık Sırp. 1829 Yunanistan bağımsızlığı ilan ediyor. Osmanlı'dan ayrılan ilk azınlık Rumlardır. Yani Yunanistan'dır. 1830 Fransa önce Cezayir'i daha sonra Tunus'u işgal ediyor. 1830'da Cezayir'i ve 1881'de de Tunus'u işgal ediyor. Süveyş Kanalı olarak bildiğimiz Akdeniz ile Kızıldeniz'i birleştiren kanal 1869 yılında açılıyor. Bu da önemli bir bilgi. Yine 1878 Berlin Antlaşması ile Sırbistan, Romanya ve Karadağ bağımsız oluyor. Sırbistan, Romanya ve Karadağ bağımsız oluyor. 1878. 1878'de İngiltere Kıbrıs'a yerleşiyor. Yine 1882 İngiltere Mısır'ı işgal ediyor. Süveyş Kanalı'nın kontrolünü ele geçiriyor. 1882. 1908 İkinci Meşrutiyet'in ilanı sırasındaki iç karışıklıktan faydalanan Bulgaristan bağımsızlığını ilan etti. Girit Yunanistan'a katıldığını açıkladı. Avusturya Macaristan Bosna Hersek'i topraklarına kattığını açıkladı. Bunlar önemli bilgiler. 1908 İkinci Meşrutiyet'in ilanı sırasında iç karışıklıktan faydalanıyor. Bulgaristan bağımsızlığını ilan ediyor. Girit Yunanistan'a katılıyor. Avusturya Macaristan ise Bosna Hersek topraklarını işgal ediyor. 1911 Uşi Antlaşması ile Trablusgarp İtalyanlara bırakılıyor. 1913 Arnavutluk bağımsızlığını ilan ediyor. Bu önemli bir bilgi. Osmanlı'dan ayrılan son Balkan devleti Arnavutluk'tur. İlk bağımsızlığını ilan eden azınlık Sırplardı. Son ayrılan Balkan devleti Arnavutluk'tur.
Trablusgarp'a geçiyoruz. 1911. Siyasi birliğini geç tamamlayan İtalya, sömürge yarışında geç kalmıştı. Bu nedenle gelişen sanayisini ham madde ve pazar bulabilmek için Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki son toprağı olan Trablusgarp'a saldırdı. Osmanlı Devleti Mısır İngiliz'in işgalinde olduğu için, karadan donanması yetersiz olduğu için denizden yardım gönderemedi. Yani Mısır İngiliz işgalinde olduğu için karadan gidemedi. Donanması da yetersiz olduğu için denizden gidemedi. Ancak aralarında Mustafa Kemal'in de bulunduğu bazı gönüllü subaylar ile gizlice bölgeye gittiler. Burada Atatürk'ün vatanseverliği noktasına değinmemiz gerekiyor. Mustafa Kemal kılık değiştirerek Mustafa Şerif adında, yani takma adla gazeteci olarak gizlice Trablusgarp'a gidiyor. Burada yerli halkı teşkilatlandırarak onlar İtalyanlara karşı direnişe geçirmiştir. Burada da teşkilatçılığı, örgütleyici özelliği ortaya çıkıyor. Derne ve Tobruk'ta çok başarılı çalışmalar yapmıştır. Başarılar kazanmıştır. İlerleyemeyeceklerini anlayan İtalyanlar Osmanlı Devleti'ni durdurmak için Ege Denizi'ndeki 12 adaları işgal etmişlerdir. Trablusgarp Savaşı devam ederken Balkan Savaşları çıkıyor. İki ateş arasında kalan Osmanlı Devleti İtalya ile Uşi Antlaşması'nı yapmak zorunda kalıyor 1912. Bu anlaşma ile Trablusgarp İtalyanlara bırakılmış oluyor. 1912 Uşi Antlaşması. Böylece Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'daki son toprağı Libya'yı da kaybediyor. Bu da önemli bilgi. Kuzey Afrika'daki son toprağımız Libya. 1912 Uşi Antlaşması ile gitmiş oluyor arkadaşlar. Birinci Balkan Savaşı 1912-1913. Trablusgarp Savaşı devam ederken Balkan devletlerinden Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ Rusya'nın kışkırtmalarıyla birleşerek Osmanlı Devleti'ne saldırıyorlar. Osmanlı Devleti orduya siyaset karışmış olması, subaylar arasında irtibat ve işbirliğinin zayıf olması, ordunun ulaşım ve ikmal hatalarının yetersiz olması gibi nedenlerle bu savaşı kaybediyor. Edirne Kırıkları ile dahil olmak üzere Doğu Trakya'daki tüm topraklarını kaybediyor. Bu savaş sonucunda Londra Antlaşması imzalanıyor. Midyenes hattı sınır olarak kabul ediliyor. Birinci Balkan Savaşı sırasında Arnavutluk bağımsızlığını ilan ediyor ve Osmanlı Devleti'nden ayrılan son Balkan devleti oluyor. Bunu yukarıda da söylemiştik.
Bu sırada gerçekleşen önemli olaylardan biri Babıali baskını. Londra'da barış görüşmeleri devam ederken İttihatçı subaylardan Enver Paşa yanındaki askerlerle birlikte hükümetin toplantı yaptığı salonu basıyor ve sadrazamı istifaya zorluyor 1913. Tarihte bu olaya Babıali baskını diye geçiyor. Bu olaydan sonra devletin yönetimi İttihatçıların kontrolüne geçiyor 1913. İkinci Balkan Savaşı 1913. Osmanlı Devleti'nin kaybettiği topraklar Balkan devletleri aralarında paylaşamıyorlar. En büyük payı Bulgaristan'ın aldığını iddia ediyorlar. Diğer Balkan devletleri Bulgaristan'a savaş açıyor. Bu savaşa Romanya'da katılıyor. Yunanistan, Romanya, Sırbistan, Karadağ Bulgaristan'la savaşıyorlar. Osmanlı bu durumdan yararlanarak daha önce kaybettiği Edirne ve Kırklareli'yi geri alıyor. Bulgaristan ile İstanbul Anlaşması yapılıyor. Yunanistan ile ise Atina Anlaşması yapılıyor 1913. Bu dersimiz burada sona ermiştir arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.